Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 7. sınıf Türkçe ders kitabımızın Atatürk Neler Okudu, Neler Okurdu metnimizin konu anlatımını yapacağız arkadaşlar. Videoyu başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Buradaki etkinlikleri öncelikle kendimiz yapalım arkadaşlar. Sonrasında bilemediğimiz, takıldığımız noktalar olursa videomuzdan faydalanabilirsiniz. Evet, sayfa 56'dayız. Hazırlık çalışmaları ile başlıyoruz. Atatürk'ün okuma sevgisini yansıtan anılarından birini arkadaşlarınızla paylaşınız demiş. Atatürk bir akşam Çankaya Köşkü'nde dinlenirken yanına yakın arkadaşlarından biri gelir ve kendisini kitap okurken bulur. Arkadaşı merakla Atatürk'e, "Paşam bu saatte hala mı kitap okuyorsunuz?" diye sorar. Atatürk de gülümseyerek, "Dinlenmek için okumalıyım. Çünkü başka türlü kafamı dinlendiremiyorum" diye cevap verir. Sizler de bulduğunuz anıları paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Metni önemli gördüğünüz yerleri işaretleyerek okuyunuz demiş arkadaşlar. Metnimizi mutlaka okuyalım. Önemli gördüğümüz yerleri işaretleyelim. Bu şekilde etkinliklerimize geçiş yapabiliriz. Birinci etkinliğimiz metinde geçen aşağıdaki kelimeleri anlamlarıyla eşleştiriniz demiş arkadaşlar. Bizler eşleştirmeleri yaptık. Şimdi kelimeleri ve anlamlarını okuyalım, değerlendirelim. Sizler de varsa yaptığınız, yanlış yaptığınız durumlar kontrol edebilirsiniz. Evet, herhangi bir şey üstünde mülkiyeti olan, onu yasaya uygun bir biçimde dilediği gibi kullanılabilen kimse sahip. Buna malik diyoruz arkadaşlar. Bir dildeki kelimelerin kaynağını gösteren, ne zaman ortaya çıktıklarını, nereden geldiklerini araştıran, kelimelerin hem biçim hem de anlam tarihi ele alan dil bilimi dalı. Buna da ne diyormuşuz arkadaşlar? Etimoloji diyoruz. Evet, bir topluluğa düşünceler, duygular aşılamak amacıyla söylenen uzunca, coşkulu ve güzel söz, hitabe. Arkadaşlar bu da nedir? Buna da ne diyoruz? Nutuk diyoruz. Evet, bir şeyin bütününü birine, bir şeyi ayırmak, vermek. Evet, buna da hasretmek diyoruz arkadaşlar. Evet, incelemek işi kelimesinin anlamının kelimesi verilmemiş arkadaşlar. Bunu da kendimiz sözlükten bulup paylaşabiliriz arkadaşlar. Evet, diğer etkinliğimizle devam edelim. Sayfa 59'dayız. Yukarıdaki kelimeleri anlamlarına uygun kullanarak Atatürk'ün okuma sevgisiyle ilgili bir haber metni hazırlayınız. A4 kağıdına hazırlayacağınız haberin içeriğine uygun bir başlık belirleyiniz. Yazdığınız haberi sınıf panosunda arkadaşlarınızla paylaşınız demiş. Evet, biz örnek bir haber metni paylaştık. Sizler de kendi haber metninizi bizim metnimizden Uygun bir şekilde oluşturabilirsiniz. Atatürk'ün kitaplara olan sevgisi, bilgiye adanmış bir hayat. Mustafa Kemal Atatürk hem bir lider hem de entelektüel bir kişilik olarak bilinir. Özellikle Nutuk eserini yazarken tarihi gerçekleri titizlikle ele almış ve vaktini bilgiye ve araştırmalara hasretmiştir. Kitaplar onun için yalnızca bir bilgi kaynağı değil, aynı zamanda fikirlerini şekillendirdiği ve geleceği planladığı birer malik olmuştur. Atatürk dilimize olan ilgisi sayesinde etimoloji alanında da çalışmalar yapmış, kelimelerin kökenlerini araştırarak Türkçenin gelişimine katkı sağlamıştır. Bu bilgi ve okuma sevgisi onun toplumun ilerlemesi için eğitime ve bilgiye verdiği önemi göstermektedir. Evet, haber metnimizi bu şekilde hazırladık. İkinci etkinlikle devam ediyoruz. Aşağıdaki soruları okuduğunuz metne göre cevaplayınız demiş arkadaşlar. 1. Atatürk Türkiye Cumhuriyeti'ni kurduktan sonra okumalarını niçin artırmıştır? Atatürk devrimlerini gerçekleştirmek ve ülkenin kalkınması sağlamak için bilgiye ihtiyaç duyduğunu biliyordu. Bu nedenle kültürel, sosyal ve ekonomik alandaki yenilikleri hayata geçirmek için kendisini her alanda geliştirmek amacıyla okumalarını artırmıştır. 2. Kitap okurken hangi amaçları gütmektesiniz? Atatürk hangi amaçlar doğrultusunda kitap okumuştur? Karşılaştırınız demiş. Bu bize yöneltilen bir soru arkadaşlar. Yani biz kitap okurken hangi amacı güdüyoruz? Niçin bu kitap okuyoruz? Kitap okurken genellikle bilgi edinmek ve hayata dair yeni şeyler öğrenmek amacını güderim. Yani kendimi geliştirmek isterim. Atatürk ise zevk almak, bilgi edinmek ve ülkesine hizmet etmek amacıyla kitaplar okurdu. Onun kitap okuma amacı liderlik ettiği toplumun kalkınmasını sağlamaktı diye karşılaştırmamızı yapabiliriz arkadaşlar. Devam edelim. Üçüncü soru. Atatürk hangi içerikteki eserleri daha çok tercih etmiştir? Atatürk tarih ve sosyoloji gibi konulara büyük ilgi duymuştur. Türk ve İslam tarihi, dil, hukuk, ekonomi, sanat gibi çeşitli alanlarda okuma yapmayı tercih etmiştir. Şiiri de sever ancak romanları az okurdu. Dördüncü sorumuz, Atatürk kitap okurken nasıl bir yöntem uygulamıştır? Atatürk eline aldığı kitabı bitirmeden bırakmazdı. Kitabın önemli yerlerini işaretler, notlar alır ve kitabı derinlemesine inceleyerek üzerinde düşünürdü. Kitap okurken dikkatini tamamen kitaba verirdi. Bu şekilde biz de okumalarımızı dikkat edersek okuduklarımızdan bir şeyleri daha kolay anlarız arkadaşlar. Üçüncü etkinliğimizle devam ediyoruz. Afet İnan'ın onun dikkatle okuduğunu siz okuyacak olsanız, işaretlemiş olduğu şekilleri bilmiş olsanız kitabın bütün ilginç yönlerinin belirtildiği meydana çıkar cümlesinden yola çıkarak Atatürk'ün bir kitabı okurken kitapta neleri işaretlediğini açıklayınız demiş. Not tutarak ya da işaretleme yaparak okumanın kişiye neler kazandıracağını arkadaşlarınızla konuşunuz demiş.
Afet İnan'ın bu cümlesinden yola çıkarak Atatürk'ün bir kitabı okurken dikkatini çeken yerleri not aldığı ya da işaretlediği anlaşılıyor. Bu durum Atatürk'ün okuma süresini aktif bir şekilde değerlendirdiğini ve önemli bulduğu kısımları vurgulayarak üzerinde düşündüğünü gösterir. İşaretleme yaparak veya not tutarak okuma kişinin kitabın ana fikirlerini ve ilginç noktalarını daha iyi kavramasını sağlar. Bu tür bir okuma yöntemi okuyucunun dikkatini toplamasına ve bilgiyi daha iyi hatırlamasına yardımcı olur. Aynı zamanda kitabın içeriği üzerinde derinlemesine düşünme fırsatı sunar ve kişiye eleştirel bir bakış açısı kazandırır. Bu şekilde okuma yapmak bilginin kalıcı olmasını sağlar ve öğrenmeyi daha verimli hale getirir. Arkadaşlarınızla bu konuyu tartışırken not tutmanın ve işaretleme yapmanın kişiyi nasıl daha bilinçli bir okuyucu haline getirdiğini vurgulayabilirsiniz demiş arkadaşlar. Bu şekilde bir açıklama yaptık. Sizler de kendi açıklamalarınızı bu alanda paylaşabilirsiniz. Evet, soru: hangi yazarın metninde fiiller birinci tekil ve birinci çoğul şahıs eki almıştır? Bu metinde anlatım kaçıncı kişi ağızdan yapılmıştır? Yusuf Dursun'un metninde fiiller birinci tekil ve birinci çoğul şahıs eki almıştır. Bu metinde anlatım birinci kişi ağzından yapılmıştır. Hangi yazarın metninde fiiller üçüncü tekil şahıs eki almıştır? Bu metinden anlatım kaçıncı kişi ağzından yapılmıştır? Fatma Aydar'ın metninde fiiller üçüncü tekil şahısla çekimlenmiştir. Bu metinde anlatım üçüncü kişi ağzından yapılmıştır. Bu metinde açıklayıcı, öyküleyici, betimleyici, tartışmacı anlatım biçimlerinden hangisi kullanılmıştır? Gerekçesiyle açıklayınız demiş. İki metinde de öyküleyici anlatım kullanılmıştır. Olaylar bir düzen içinde anlatılmış ve okuyucu bir olay örgüsü sunulmuştur. Aşağıdaki dörtlüklerde hangi söz sanatlarının kullanıldığını bularak gerekçesiyle birlikte yazınız demiş. Evet, Mehmet Akif Ersoy'un Cenk Şarkısı adlı şiiri var. Yerleri yırtan sel olup taşmalı, dağ değmeyip taş değmeyip asmalı, sendeki coşkunluğa el şaşmalı, haydi git evladım uğurlar ola. Buradaki söz sanatı arkadaşlar abartma, yani mübalağa. Gerekçesi ise yerleri yırtan sel olup taşmalı, dağ değmeyip taş değmeyip aşmalı. Dizelerinde selin yeri yırtması, coşkunluğun dağ ve taşı aşması gibi ifadeler abartma sanatını içermektedir. Mehmet Emin Yurdakul'un Cenge Giderken adlı şiirine bakalım, dörtlüğüne. Ak gömlekle gözyaşımı silerim, kara tasla bıçağımı bilerim, vatanım için yücelikler dilerim, bu dünyada kimse kalmaz giderim. Buradaki söz sanatı arkadaşlar teşhis, yani kişileştirme. Ak gömlekle gözyaşımı silerim ve kara taşla bağçağımı bilerim, bıçağımı bilerim dizelerinde gözyaşı silme ve kara taşın bağı olması insana ait özelliklerinden doğaya verilmesiyle kişileştirilmiştir. Teşhis sanatı vardır diyebiliriz arkadaşlar. Devam edelim. Cahit Külebi'nin Küçük Çeşme adlı dörtlüğü, küçük bir çeşmeyin yurdumun unutulmuş bir dağında, hiç eksilmeyecek suyum yıldızların aydınlığında boyuna kadar dururum.
Buradaki söz sanatı arkadaşlar intak, yani konuşturma. Buradaki küçük bir çeşmeyim yurdumun derken konuşturma yapılmış. Yıldızların aydınlığında boyuna akar dururum dizesinde küçük çeşme sanki insan gibi konuşmakta ve hareket etmektedir. Bu durum intak, yani konuşturma sanatının bir öğesidir diyebiliriz. Selami Şimşek Karlar da uyur dörtlüğüne bakalım. Karlar da uyur uzanıp yeryüzüne, yastığı dağlar, yorganı bulut, gökyüzü penceresi, el sallar güneşe ve aya. Burada yine kişileştirme vardır arkadaşlar. Karlar da uyur uzanıp yeryüzüne, yani uyuması, yeryüzüne uzanması şeklinde el sallar güneşe ve aya. Yine buralarda arkadaşlar ne vardır? İnsana özgü özellikler ne yapmış? Kişileştirilmiştir. Bu da teşhis sanatının kullandığını bize göstermektedir. Evet, tabloda yer alan fiilleri belirtilen kip ve kişi örnek ile örnekteki gibi çekimleyiniz demiş. Çekimleyip yazınız. Evet, örnek vermiş. Dökmek. Şimdiki zaman kipi ikinci tekil kişi. Döküyorsun. Kim? Sen. İkinci tekil kişi ne zaman? Şimdi. Kullanmak. Duyulan geçmiş zaman kipi üçüncü çoğul kişi. Buradaki kullanmış duyulan geçmiş zaman kim? Onlar. Üçüncü çoğul. Hayale kapılmak. Görülen geçmiş zaman kipi birinci tekil. Hayale kapıldım. Kim? Ben. Görülen geçmiş zaman kim? Ben, yine birinci tekil kişi arkadaşlar. Sevinmek. Gelecek zaman üçüncü tekil. Sevinecek kim? O. Ne zaman? Gelecekte. Çağırmak. Geniş zaman kipi birinci çoğul. Çağırırız. Ne zaman? Gelecekte. Geniş zaman belli değil. Birinci çoğul kişi. Biz. Kaçırmak. Gerekli kipi ikinci çoğul kişi. Kaçırmalısınız. Bak, meli malı gerekli kipi ikinci çoğul siz. Düşünmek emir kipi ikinci çoğul kişisi. Düşünün demiş. Kim? Siz. Emrediyor. Tadını çıkarmak şart kipi ikinci çoğul kişi. Tadını çıkarırsanız, evet. Şaşırmak istek kipi birinci çoğul kişi. Şaşırmak isteriz istek kipi. Bulmak görülen geçmiş zaman kipi ikinci tekil kişi. Buldun ikinci tekil kişi sen. Götürmek geniş zaman kipinin olumsuzu üçüncü çoğul kişi. Götürmezler, götürürler olumlusu, götürmezler olumsuzu. Taşımak emir kipi ikinci tekil kişi taşı emrediyor. İkinci kim? Sen. Evet, gelecek dersi hazırlık bölümümüz var. Sayfa 62'de arkadaşlar. Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklar geleceğimizin güvencesi, yaşama sevincimizdir. Bugünün çocuğunu yarının büyüğü olarak yetiştirmek hepimizin insanlık görevidir. İfadesinden yola çıkarak Atatürk'ün çocuklara yüklediği mana ve değeri arkadaşlarınızla konuşunuz demiş. Arkadaşlar, Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklar geleceğimizin güvencesi, yaşama sevincimizdir sözü çocukların önemini vurgular. Atatürk çocukların ülkenin geleceği için çok değerli olduğunu düşünür ve onların iyi bir şekilde yetişmesi gerektiğini belirtir. Çocuklar hayatın neşesidir ve mutlu, sağlıklı bir ortamda büyümeleri önemlidir. Ayrıca çocukların eğitimi yalnızca ailelerin değil, tüm toplumun sorumluluğudur. Hem akademik hem de ahlaki olarak iyi bir eğitim almaları gerektiğine inanır. Sonuç olarak Atatürk çocukların geleceğimiz için ne kadar önemli olduğunu vurgular ve onlara sahip çıkmamız gerektiğini söyler diyoruz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, 7. sınıf Türkçe ders kitabımızın buradaki metnimizin konu anlatımını sizlerle paylaşmış olduk. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.